Fikret, bu saçmalık. Yani ben gelmeyeyim, hiç doğru değil bence. Sen istersen beni eve bırak. Ya da buralarda, yakınlarda taksi durağı varsa...
Ferda olur mu öyle şey? Saçmalama. Hem çocuklar da çok sevinecek. Bir de onlara destek olmuş olacaksın.
Aslında ben de çok istiyorum kalmayı. Hayatımda hiçbir gece bu gece olduğu kadar yanında kalmak istememiştim. Ama...
Tamam işte. Ne güzel. Hadi.
Pardon, Merve. Efendim canım.
Efendim canım mı? Efendim canım mı? Neredesin anne sen?
Kızım arayamadım.
Kızım. Bir kızın olduğunu hatırladın mı en sonunda anne?
Merveciğim. Annem merdivenlerden düştü. Biz apar topar hastaneye götürdük. Bu akşam yanında refakatçi kalacağım. Seni arayamadım. Özür dilerim.
Refakatçi kalacaksın. Kızını merdivenden iten kadının yanında. Merdivenden düştü diye öyle mi anne?
Sabah geleceğim. Konuşuruz, tamam mı kızım?
Gelme ya. Sabaha da gelme. Yalnız bırak beni. Seni it yerine koymayan o kadının yanında kal sen.
Merveciğim. Merve.
İyi geceler anne.
Eyvah eyvah eyvah. Çok kızdı galiba.
Fena.
Ergenler böyledir. Bende de iki tane var merak etme. Hadi gel. Ferda gel lütfen. Çocuklar, misafirimiz var.
İyi akşamlar.
Anneannenize özel bakım hemşiresi ayarladım. Bu saatte de Ferda Hanım'ı bırakmak istemedim. O yüzden bizimle kalacak.
Yani sizin için bir sakıncası yoksa tabii çocuklar. Keşke seni dinlemeseydim.
Ne oluyor? Bugün herkeste bir tuhaflık var. Hacer'de bir tuhaf. Bir şey mi oldu?
Kötü bir kabus görmüş de onu anlatıyordu.
Gerçekten babanız ısrar etti. Ama halinizden, tavrınızdan anlıyorum ki çok hoşlanmadınız bu durumdan. Ben kimseye rahatsızlık vermeyeyim. Hepinize iyi geceler.
Yo, yani biz şaşırdık sadece. Bence kalın. Hem size soracağımız bazı sorular vardı.
Aras'ı tanıdığınızı, hatta 10 yıllık komşu olduğunuzu söylemediniz. Ne siz ne Aras. Neden?
Duru ne oluyor böyle ha? Durup dururken sorgulamalar. Nereden çıktı bu şimdi?
Merak ettiğimiz bir şey soruyoruz. Ne var bunda?
Haklısınız çocuklar, çok haklısınız. Ben olsam ben de merak ederdim. Size yalan söylemek zorunda kaldığım için, daha doğrusu sizden saklamak zorunda kaldığım için özür dilerim.
Bu evde herkes bir şey saklıyor zaten.
Ben size söyledim çocuklar. Halam bana Gevher ilaçtan bahsedince ben de şirkete gittim. Hatta babanızla orada tanıştım. Babanız beni eve getirince söyledim ya. Annem de beni işte evden kovunca.
Bunların Aras'la ne alakası var?
Bir dakika dinler misin? Farkındaysan anlatıyor zaten.
Haklısın baba. Yani anlatan birini bulmuşken, değil mi? Hani sen hiçbir şey söylemiyorsun ya bize.
Durucuğum, sakin ol tatlım. Aras'la şöyle bir alakası var. Aras'ın kardeşi İpek'i biliyorsunuz.
Evet.
Çok hasta. Kalp nakli olması lazım.
Ne? Sahiden mi?
O yüzden ben babanızdan yardım istedim ilaçları için. Onun ilaçlarını yurt dışından babanız getiriyor. Aras için de burada çalışması için ben aracı oldum. Ama Aras öyle gururlu bir çocuk ki, yani öyle sadaka olarak hiçbir şey kabul etmez. O yüzden de karşılığında burada çalışıyor.
Yani saklama sebebiniz bu mu? Ben anlamadım.
Evet, çünkü Aras'ın benim komşum olduğunu ve benim sayemde işe girdiğini duyarsa annem onu kapı dışarı eder, değil mi?
Etmez.
Yok artık. Anneannem 1000 tane yardım derneğini aynı anda koşturan bir insan.
Evet. Peri aynı zamanda 1 yaşındaki kızını terk eden ve torununu merdivenlerden iten bir insan. Benim başka çarem yoktu. Yani bizim başka çaremiz yoktu. İpek'in hayatı söz konusuydu çocuklar.
Çocuklar artık sorularınız bittiyse Ferda Hanım zaten yorgun. Biraz dinlensin artık. Şahin, bir centilmenlik yaparsın değil mi? Ferda'ya odanı verirsin.
Olur. Sıkıntı yok.
Ya çocuğu da şimdi gece gece yerinden etmeyeyim.
Önemli değil.
Hacer Hanım. Hacer Hanım bakar mısınız?
Buyurun Fikret Bey.
Şahin'in odasını hazırlayın. Bu gece Ferda Hanım bizimle kalacak.
Tabii ki.
Size de zahmetler veriyorum. Dur ben sana yardım edeyim.
Hayır hayır, teşekkürler Ferda Hanım. Ben hallederim.
Fikret, çok geç oldu. Sen artık git istersen. 2 saat yolun var en az.
Ben gidiyormuşum. Yarın seni aldırabilirim eğer istersen. Hı hı.
Aras'la mı? Sakın ha. Aras bizi bilmiyor.
İyi geceler.
İpek rahatsızlanmış da Aras'ın kardeşi. Ya apar topar hastaneye götürdük. Şimdi çıkabildik hastaneden daha. Eve yeni geldik. Aras bugün izinli olsa olur mu?
Ferda'nın benim kızım olduğunu biliyordun yani, öyle mi?
Evet, dün öğrendim. O söyledi.
Dün mü? Ya Ferda'nın neyin peşinde olduğunu nasıl anlamadın? Ha? Sana aşık olduğunu mu zannediyorsun? Bu kadar aptal olabileceğini aklıma gelmezdi. Bana olan öfkesini Berna'nın yuvasını yıkarak alacaktı. Bir anlamda aldı da.
Senin kocan çocuğun falan var mı?
Yok.
Annem baban?
Almanya'da.
Aa, senin konuşmandan anlamıştım ben zaten. Orada mı doğdun büyüdün sen?
Aha.
Senin böyle tuhaf bir hikayen varmış gibi hissediyorum ben. Sen böyle pek hizmetçi gibi değilsin. Ama işte öyle işini yapıyorsun. Yani işin ne gerektiriyorsa onu yapıyorsun. Değil mi?
Elimden geleni yapıyorum. Söylemiştim zaten.
Yok ben öyle temizlikten ütüden falan bahsetmiyorum. Hani gözünün gördüğüne kör, kulağının duyduğuna sağır olmak demiştik ya hani onu diyorum. Yani dilden elden kısa olmak diye konuşmuştuk ya onu diyorum. Anladın?
Anladım.
Anladım Ferda Hanım.
Anladım. Ferda Hanım.
Ellerine sağlık.
İyi geceler.
Ha Hacer. Ya ben şimdi böyle üstümle başımla yatmayayım istersen. Sen bana Berna'nın geceliklerinden birini getir.
Ben Duru'ya söylerim. Ondan alırım eşofman, tişört falan.
Buyurun.
Kusura bakma ya, benim bunu düşünmem gerekirdi.
Teşekkür ederim tatlım. Umarım ben bunlara sığarım tabii.
Tabii ki yani bol bile gelir bence hatta. İyi geceler o zaman.
Ha Duru, Şu İpek'le ilgili meseleyi Aras'a söylemezsen sevinirim. Ya dedim ya gururlu çocuk şimdi üzülür. Yani Aras'ın üzülmesini istemezsin herhalde değil mi?
Anlamadım.
Ama ben anladım. Merak etme aramızda.
İyi geceler.
İyi geceler. Ben bana lütfedileni değil, istediğimi alırım. Hepiniz öğreneceksiniz bunu. Tatlı.